Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf 23. sayfa 7. dinleme. Değerli öğrencilerim, daha önce bu sayfanın videosunu çekmiştim. Fakat anlam vermemişim. Şimdi inşallah yeniden anlamıyla birlikte videosunu çekiyorum. Önce bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlamları vereceğim. İstemiya ilel cümel thümme ekmil el feragat min el gaime el atiye keme fil misal. Cümleleri dinle. Sonra örnekteki gibi gelen listeden boşlukları tamamla. Önce yukarıdaki boşluklara yazacağımız ifadelerin anlamlarını vereceğim. Sale er-riyada. Sale salon, er-riyada spor. Spor salonu. Muhteber laboratuvar. El-luga dil. Dil laboratuvarı. El-muhteber laboratuvar. Es-saf sınıf. Birinci cümlemiz, örnek cümlemiz. Müderrise bayan öğretmen, Er-riyada spor öğretmeni, fi sale salonunda, er-riyada spor. Spor öğretmeni spor salonundadır. Müderris el-ulum fi el-muhteber. Müderris öğretmen, el-ulum fen bilimleri öğretmeni, fil muhteber laboratuvarda. Fen bilimleri öğretmeni laboratuvardadır. Müderris öğretmen, et-tarih tarih öğretmeni, fis-saf sınıfta. Tarih öğretmeni sınıftadır. Müderris öğretmen, el-luga dil, el-arabiyye Arapça, fi muhteber laboratuvarda, el-luga dil. Arapça öğretmeni dil laboratuvarındadır.